Değerli izleyiciler, bugün sizlere belediyelerde özel kalem müdürlüğü kadrolarına yapılacak atamalar ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Belediyelerdeki özel kalem müdürlükleri birçok kişinin ilgisini çeken kadrolardan biridir. Bunun nedeni Özel Kalem Müdürlüğü'nün istisnai memuriyet kadrolarından olması, yani bu kadrolara yapılan atamalarda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun atanma ve sınavlar dahil birçok hükmüne bağlı olunmamasıdır. Üzülerek söylememiz gerekmektedir ki bu şekilde kolay atama yapılabilmesinden dolayı Özel Kalem Müdürlüğü atamaları amacından saptırılmış, sınavsız memur istihdamı yöntemi haline dönüştürülmüştür. Bundan dolayı olacak ki yayınlanan genelgeler ile söz konusu kadroya yapılacak atamalara kanunun tanıdığı yetkiye bazı sınırlamalar getirilmiştir. Bu sınırlamanın en bariz hali atanacak kişinin daha önce veya halihazırda devlet memurluğu yok ise, diğer bir ifadeyle işçi veya herhangi bir işte çalışmayan bir kişi ise atama yapılabilmesi için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan izin alınması mecburiyetinin bulunmasıdır. Uygulamada en çok merak edilen hususlardan biri, Özel Kalem Müdürü kadrolarının hangi belediyelerde bulunduğu hususudur. Özel Kalem Müdürlüğü'nün hangi belediyelerde bulunduğu, belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik eki cetvellerde yer almaktadır. Teknik detaya girmeden büyükşehir belediyeleri, il belediyeleri ve nüfusu takriben 150 binin üzerindeki belediyelerde Özel Kalem Müdürlüğü'nün bulunduğunu söyleyebiliriz. Ancak yönetmelikte norm kadro sayıları için öngörülen grup atlamalarından yararlanan daha düşük nüfuslu belediyelerde de Özel Kalem Müdürlüğü kadrosu bulunabilmektedir. Hangi belediyelerde bu kadronun bulunduğuna bahsettiğimiz yönetmeliğin eklerinden bakılmasını önemli öneririz. Özel Kalem Müdürü atanabilmek için memur olanlar açısından herhangi bir şart bulunmamaktadır. Memur olmayanların ise kanunen devlet memuru olabilmek için öngörülen öğrenim şartları ve diğer genel şartları taşımaları yeterli olup KPSS puanı veya başka bir sınav şartı söz konusu değildir.
Açıktan böyle bir atamanın yapılabilmesi için belediyelerin ilgili bakandan izin alması, belediye personel giderlerinin belediye kanunu ile öngörülen limiti aşmamış olması şarttır. Limit aşılıyor ise ilgili bakanlıktan izin alınması gerekmektedir. Yanlış algılanan veya bilinen bir hususu da dile getirerek paylaşımımı tamamlamak istiyorum. Özel Kalem Müdürü kadrosuna açıktan atananların görev sürelerinin belediye başkanlarının görev süreleri ile sınırlı olduğu ve bunların görev süresi sonunda memurluk hakkı da elde edemeyecekleri yönünde yaygın ama yanlış bir kanaat vardır. Özel Kalem Müdürü kadrosuna atananlar atandıkları gün devlet memuru olurlar. Müdür kadrosunda görevlerinin ne kadar süreceğine ilişkin bir kanuni sınırlama mevcut değildir. Sadece bu görevde bulunmak onlara görevden alındıklarında müdürlük kadrosuna atanma hakkını vermez. Belediyelerin hangi kriterlere göre özel kalem müdürü ataması yapabilecekleri, özel kalem müdürlüklerine atanmanın atananlar açısından hangi kazanılmış hakları doğuracağı, atananların bu kadrodan alınması halinde hangi kadrolara atanabilecekleri gibi hususlarda daha detaylı bilgilere Mevzuat Takip Sistemi internet sitesindeki değerlendirmelerimizden ulaşabilirsiniz. Güzel günlerde ve yeni değerlendirmelerimizle buluşmak dileğiyle hoşça kalın.